Kolay gelsin. Sağ olun.
Girmeyin ya. Tamam.
Şu arabayı kapatabilir miyim?
Evet. Ben başkanım. Evet, değerli basın mensupları, bugün Sayın Ekrem Başkan'ı kısa sürede olsa burada misafir ettik. Malum eğilim yoklaması var. Bugün eğilim yoklaması çalışmalarında Ankara'da toplantı yapıyor. Bu konuda ufak bir görüş ayrılığımız vardı. Bunlar basına yansımıştı. Dolayısıyla ben kişisel olarak katılmamın uygun olmayacağını düşündüm. Ama bu her konuda ağzımızı açtığımızda arada bir problem var gibi adlandırıldığı için en azından böyle bir görüntü vermek istedik. Bizler yol arkadaşıyız. Ben kendisine hem ziyareti için teşekkür ediyorum hem de eğilim yoklamasında kendisine başarılar diliyorum. Benim söyleyeceğim bu kadar.
Evet. Ben de teşekkür ederim başkanımıza. Ankara'ya ayak bastığımızda genelde kendisini ararım. Dönem dönemde ziyaret ederim. Bugün de keyifli bir buluşma anını yaşayacağız Ankara'da. Ön seçim öncesi bütün örgütlerin toplandığı buluşmalar yapıyoruz. Burada da 4-5 ili kapsayan bir toplantı yapacağız. Öncesinde Mansur Başkanımıza merhaba dedik. Buluştuk, biraz sohbet ettik. O da bize başarı dileklerini iletti. Sonuçta biz birlikteyiz. Yol arkadaşıyız. Hedefimiz tek.
Bu iddiaları nasıl değerlendirirsiniz?
Valla biz artık troll iddialarına cevap vermek istemiyoruz ama dün bir televizyondan aradılar. Dediler böyle bir iddia var, siz de cevap vermediniz dediler. Vallahi dedim, her iddiaya cevap verirsek bunun sonu alınmaz. Ama kendisini ikna etmek için kendisine yazıyı gönderdik. 4 Şubat'ta bizden Milli Eğitim Bakanlığı salonun tahsisini istedi. Benim önerim şu, 500 metre ileride geçerken salonun içerisine bakın. Kimler var, kaç gündür oradalar ve ne zaman sonlandırılıyor oradaki çalışmaları, onlara bir baksınlar. Böyle bir şey olamaz yani. Ama söylediğim gibi aramızı bozmak için, arada bir ayrılık varmak için mümkün olan bütün gayreti gösteriyorlar ama başarılı olamayacaklar. Evet.
O anlamda değil. Yani yedeklik şöyle bir şey. Kimse kimsenin yedeği olmaz. Ama televizyonlarda genellikle yapılan yorumlarda ki biz bunlardan şöyle şikayetçiyiz. 2023 seçimleri öncesinde tam 5 yıl aday kim olacak diye başladılar. Şimdi de 31 Mart'tan sonra sadece konu aday kim olacak? Dolayısıyla gerçek gündemi sürekli olarak unutturmak istiyorlar. Biz de mümkün olduğu kadar hep bunların dışında kalmak istiyoruz. Ancak gerçekten durum dayanılmaz bir hal aldı. Ben bunları kötü buluyorum. Yani bu tür değerlendirmeleri. Kimse birbirini yedeğe falan olmaz.
Ne yapacaksınız? Bunu duymak isteriz. Teşekkür ederim.
Hangi üniversite mezunusun?
Gazi Üniversitesi.
Senin bile diplomanı iptal edebilirler bu iptal edilirse. Teşekkür ederiz.
Arkadaşlar onunla ilgili ben cevap vereyim. Yani bir siyasiye bu şekilde kumpas kurmak, yani bir şekilde yolunun kesilmesini sağlamak için bir takım aparatları kullanmak, bu hukuk olur, idare olur, son derece çirkin buluyorum. Ve aslında Sayın Cumhurbaşkanı'nın müdahale etmesi lazım ona, çünkü bu konularda en büyük tecrübe sahibi kendisi. Yolu kesilmek istendi, kesilemedi. Artık demokrasimiz normal hale gelsin. Evet, çok çok teşekkürler arkadaşlar.
Teşekkürler.